E, Mehmet Ayvalıtaş'ın duruşması vardı bugün İstanbul'da. E, hayli olaylı bir duruşmaydı. Bugün olanları hem olaylara dair e, değerlendirmeleri hem de e, davada, duruşmada yaşananları ailenin, Ayvalıtaş ailesinin avukatı Ayla Öztabak'la konuşacağız. Ayla Hanım merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Bugün bir hayli karışık saatler yaşandı adliyede ve aynı zamanda işin olaylarının yanı sıra bunlara sebep olan mahkemenin işleyişiyle ilgili sorunlar da vardı.
Evet.
Bunları sizden dinleyebilir miyiz?
Ee, şimdi tabii dışarıda olan olayları biz çok hakim olamadık içeride olduğumuz için. O konuda çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim ama e, evet, evet duruşma salonunda da bir takım aksaklıklar yaşadık.
Hı hı. Ama içeride de olaylar oldu.
E, biz daha öncesinde de büyük bir salon talep etmiştik. Bir kere bu talebimiz hiçbir şekilde karşılanmadı. E, bu sıkıntıyı yaşadık. yüz on iki tane avukat vardı dosyada fakat bu avukatlar dahi e, duracak bir yer bulmakta güçlük çektiler. E, tabii bunun hani e, düzeltilmesine, dışarı, içeride hava alınacak bir durum yoktu ve e, hatta e, Mehmet'in anneannesi bu nedenle e, içeride baygınlık geçirdi. E, yani bu tarz şeylerle duruşma başladı ve biz bununla ilgili tabii bayağı bir e, mahkemenin önlem almasını istedik fakat buna rağmen e, süreç devam etti. E, şimdi e, böyle bir atmosferde görülen duruşma da tabii bir hayli gergin geçti. E, biz e, yani duruşmanın genel olarak işleyişine ilişkin şunları söyleyebilirim. Daha doğrusu davanın içeriğine ilişkin şunları söyleyebilirim. Ee, biz e, savcılık tarafından davaya bir takım teslim edilmiş evraklar vardı. Yani bu evraklar bizim dosyamızın akıbeti açısından önemli evraklardı.
Ne tür evraklar, ifadeler mi bunlar, neler?
Yani delil niteliğinde, delil, delil niteliğinde olan e, işte bazı örnekler e, vardı.
Hı hı.
Saç teli örneği, buna benzer işte e, bir, bir takım raporlar, C D dökümleri, D V D dökümleri, bunların hiçbirisi dosyaya girmemiş. Ama şöyle söyleyeyim size, savcılık tarafından bunların teslim edildiği gözüküyor. Yani teslim edilmiş olan delillerin dosyaya girmediğini biz e, tespit ettik.
Hı hı.
Ve bununla ilgili mahkemeden bir e, açıklama, izahat bekledik. E, fakat buna ilişkin bize bir izahat mahkeme veremedi. Kendileri de bu dosyayla ilgili bilgi sahibi değillerdi. Daha doğrusu bu delillerle ilgili bilgi sahibi değillerdi. Ama bunlar zimmet defterine teslim edilmiş olarak görünüyor.
Hı hı.
Yani biz bu dosya, bunların dosyadan çekilip çekilmediğini ya da delillerin kaybolup kaybolmadığına ilişkin tabii bir tereddüt içindeydik.
Peki bunlar kayıt altına alındı ama değil mi?
Bugün aslında
Kayıp olmaları söz konusu olamaz bundan sonra. Yerlerine konulabilir mi?
yani tabii bunlar kurumlarından yeniden talep edilecektir. Fakat yani önemli olan dosyaya bu evrakların girmiş olması gerekiyordu. Çünkü bu önemli evraklar, davanın esasını etkileyen şeyler. Biz bugün normal şartlarda tanık dinletecektik. Fakat tabii bu dosyada bu eksikliklerin olması bizim tanık dinletme E, e, durumumuzu da engelledi. Çünkü e, bu evrakların girmeden hani bir tanık dinlenmesi, tanığa sorulacak sorular açısından sıkıntı yaratacaktı.
E, o nedenle bugün tanık dinlenme taleplerinden biz vazgeçtik. E, tanıklar bir sonraki celse dinlenmek üzere zaten bırakıldı.
Hı hı.
E, şunu da söyleyeyim. E, sanık yoklaması yapılmadı. Yani sanık yoklaması daha yapılmadı. Zaten sanıkların ikisi de gelmedi.
Sanıklar zaten yoktu galiba, değil mi salonda?
Evet, sanıkların ikisi de yoktu ve yani yoklaması dahi yapılmadı. Biz buna ilişkin de itirazlarımızı sunduk. Ee, özellikle sanıklardan Cengiz Aktaş iki celsedir gelmiyor ve hakkında zorla getirme vardı. Buna rağmen yeniden zorla getirilmesine karar verildi. Fakat bir tutuklama e, yönünde herhangi bir eğilime girmedi mahkeme yeniden. E, bu, bu şekilde e, işte tanıklar dinlenemediği için de dosyada hani kayıplar olduğu için e, sanık ifadesi de alınmadığından e, bu süreç tabii bizim için zorlayıcı bir süreç oldu.
Hı hı.
E, dışarıda bir takım olaylar oldu. E, buna ilişkin e, yine bir talepte bulunuldu e, bizim tarafımızdan. E, hani en azından bir e, yani hani müdahale edilmesi ve durdurulmasının sağlanması gibi. Ona ilişkin de bir karar tesis ederek hani e, reddetti taleplerimizi. Biz işin en önemli kısmı birçok daha talepte bulunacakken bizi hiçbir şekilde dinlemeyerek e, duruşu bitirdi hakim.
Peki neden? Yani bu olaylar yüzünden mi yoksa bir tavır?
Yani bu kayıp evrak olaylarını falan biz öne koyduktan sonra e, içeri girip e, bir karar almak üzere içeri girdiler ve geldiklerinde bizim daha başka talepler olacağı halde, çünkü e, yani dosyada halen mevcut söylenmesi gereken şeyler vardı. Biz bunları söyleyemedik. Yoğun ısrarlarımıza rağmen bunlar söyle, bunlar bize söyletilmedi.
Hı hı. Şimdi ne zaman ertelendi dava?
yirmi bir Mayıs'a.
Mayıs ayına ertelendi. O duruşmada ne olmasını bekliyorsunuz?
Evet.
Sanıkların getirilmesini, evrakların bulunmasını, kayıp olan.
Yani o dosya, evet, o dosyada tanıkları tabii dinleteceğiz. Biz keşif talebinde tabii bulunacaktık yeniden. Çünkü soruşturma aşamasında dahi keşif yapılmadı. Bu dosyada zaten en önemli sıkıntı bu. Baştan beri biz bunu söylüyoruz. Fakat bu konuda ısrarcı davranıyorlar. Hani bir şekilde soruşturma aşamasında bu talebimiz kabul edildi. Bu aşamada bu talebimizi bu sefer dile bile getiremedik.
Hı hı.
Yani biz sanıkların da hani keşif esnasında dinlenmesini talep edecektik. Bunu dile dahi getiremedik. Böyle aksaklıklar olunca tabii doğal olarak e, duruşma salonunda hani gelen izleyiciler ve avukatlar bu duruma e, epeyce tepki şekilde çıkmak zorunda kaldı. Yani böyle bir durum oldu.
Bugün duruşma görülürken e, sosyal medyada e, bu mahkeme, bu davanın da başka bir şehre nakledilmesi ihtimali, endişesi yaşandı. O salonda da böyle bir hava hasıl oldu mu?
Yani biz buna ilişkin bir e, herhangi bir tabii bir beyan ya da herhangi bir şey heyetim olmadı. Hani bize yönelik böyle bir şey olmadı.
Hı hı hı.
Böyle bir e, hani beyan edilmiş bir durum yoktu.
Hı hı.
E, yani bunu haricen duyduğunu söyleyenler oldu ama o konuda ben şimdi kesin bir şey söyleyemem. Çünkü ben böyle bir şey duymadım hani dosyanın avukatı olarak.
Hı hı.
E, yani böyle bir ihtimal var mıdır bilemem ama biz bu hani bu koşullardan sonra e, hakimin reddi şeyine gideceğiz. Çünkü hiçbir şekilde taleplerimiz dinlenmiyor.
Ee, çok teşekkür ederiz Ayla Öztabak. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ee, Gezi kayıplarından biriydi Mehmet Ayvalıtaş ve e, direniş sırasında bir araç tarafından ezilerek hayatını kaybetmişti. Onun ikinci duruşmasında yaşananları bize Ayla Öztabak anlattı. Gezi ile devam edeceğiz. Gezi'nin e, mekan olduğu Taksim Meydanı ile ilgili e, bir konuğum var. Atatürk Kültür Merkezi'nin yıkılıp yıkılmayacağıyla başlamıştı ilk tartışma. Daha sonra Gezi'ye kışla yapılsın mı yapılmasın mı? E, ondan önce Taksim Meydanı'ndaki düzenleme başlamıştı zaten. O da çok tartışmalıydı. Şimdi Taksim'i konu alan yeni bir tartışma başladı. Çevre düzenlemesi nasıl yapılacak? O beton deryası nasıl daha güzel, daha sevimli hale getirilecek? Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş e, meydanın neye benzeyeceğine dair hazırlanan projenin çizimlerini dağıttı, medyaya gösterdi ve Mart ayında bunun e, başlayacağını söyledi. E, bu planları Taksim Dayanışması'ndan Cem Tüzün'le konuşacağız. E, Cem Tüzün, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
E, baktınız değil mi o güzel şık çizimlere?
Çizimler değil, animasyonlar vardı, fotoğraflar, yani fotoğraf canlandırmaları vardı.
Animasyonlar.
Onları inceledim tabii ki.
Evet, şimdiki halinden tabii ki iyi. Yani şimdi bir orası çöl. Ee, ama e, bu çizimler hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunlarla ilgili değerlendirmeler ne yönde?
Tabii ki şimdi e, Kadir Topbaş e, bir mimar, e, üstelik e, doktorası olan bir mimar ve aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin e, anayasasına göre kurulmuş devlet nizamı içerisinde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Şimdi Kadir Topbaş'ın ne e, akademik ünvanını, ne mimar ünvanını, ne de Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasal e, teşekkülünü e, anlamadığını düşünüyorum çok açık bir şekilde. E, çünkü Kadir Topbaş eğer gerçekten kazandığı akademik formasyon ya da e, kendi bulunduğu makamın e, gerektirdiği hukuksal nosyonu sahip olsaydı bir defa böyle e, habire projeler yumurtlamazdı. Şimdi Taksim'le ilgili ya da yalnız Taksim'le ilgili değil, yurdun herhangi bir yeriyle ilgili bir belediye veya bir özel şahıs veya herhangi bir kamu kuruluşu bir yerde bir e, mimari proje yapacağı zaman önce buranın imar planı var mıdır diye bakılır. Şimdi e, burası ile ilgili hazırlanmış olan imar planı altı Haziran iki bin on üç tarihinde Büyükşehir Belediyesi tarafından imar planı e, altı Haziran iki bin on üç tarihinde İdare Mahkemesi tarafından iptal edildi. Ve Taksim'de yapılan bütün e, çalışmalar e, yapılan bu imar planı tadilatına, daha doğrusu imar planı demeyeyim, e, tadil edilen imar planına göre yapılıyordu. Ve bu tadilat e, planı altı Haziran iki bin on üçte iptal edildi. E, bunun mahkeme kararı e, bir defa e, bu işi yapmaktan sorumlu Adalet Bakanlığı Teşkilat tarafından taraflara, yani Büyükşehir Belediyesi, Beyoğlu Belediyesi, Kültür Bakanlığı'na ve e, bu e, planın iptal edilmesi için e, dava açan e, meslek odalarına bildirmediler. Ve bu bildirmedikleri süre içerisinde işte az önce Mehmet Ayvalıtaş'ın e, Yani onu saygıyla anıyorum, e, önünde saygıyla eğiliyorum tüm ölen arkadaşlarımızın. İnsanlar öldü, gözlerini kaybedenler oldu, yaralananlar oldu. E, yüzlerce, binlerce insan soruşturmalara e, tabi tutuldular. Ve bu mahkeme kararı gizlenerek yapılan proje aslında şu anda imar planına aykırıydı. Şimdi Kadir Topbaş neye dayanarak oraya ağaç dikeceğim, buraya peyzaj düzenlemesi yapacağım, burayı dolduracağım. Hatta daha da ileri gidiyor, daha da ileri gidiyor. Yarım kalan alt geçit inşaatlarının ihalesini yapacağım. Yani burası Kadir Topbaş'ın babasının çiftliği olsa bunları yapamaz. Çünkü babasının çiftliği dahi olsa anayasal düzene, yasalara, imar planlarına, Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmelere, koruma ilke ve e, düzenlemelerine uygun olarak bir şey yapması gerekiyor. Babasının çiftliği dahi olsa bunları yapamaz.
Peki şimdi e, mahkeme kararı buna izin vermiyor ama bir yandan da Taksim'de çok çirkin bir görüntü var. Bu görüntü nasıl ihya edilecek, nasıl düzenlenecek orası?
Çok basit, çok basit.
Nasıl yapılması gerekiyor bu işin?
Bu işler yani sonuçta bu kente ilişkin e, Taksim kadar e, değerli bir yerde yapılacak bir e, fiziksel bir düzenlemeden bahsediyoruz.
Hı hı.
Bu fiziksel düzenlemeyi yeniden keşfetmeye gerek yok. Yani ben sizin de bunu bana bir gazeteci olarak e, sorduğunuzu, e, konuyu açmak üzere sorduğunuzu varsayıyorum. Çünkü bunun yanıtı çok net belli. Burası ile ilgili bir imar planı hazırlanacak. Hazırlanan imar planı Taksim'in çevre ilişkilerini, e, ulaşım e, akslarıyla ilişkisini, oradaki insanların ihtiyaçlarını, orada korunması gereken Atatürk Kültür Merkezi'ni, Taksim Cumhuriyet Anıtı'nı, e, Taksim Gezi Parkı'yla ilişkileri gözeten bir imar planı hazırlanacak. Bu imar planı hazırlanırken nasıl hazırlanacak? Hukuk gözetilecek, bilim gözetilecek, ee, burada insanların e, yaşama hakları gözetilecek. E, meslek odalarının, üniversitelerin bu sürece denetim e, amaçlı e, veya e, bilimsel katkı amaçlı bu işin içerisinde olması sağlanacak. Halka sorulacak, bir imar planı hazırlanacak ve hazırlanacak bu imar planı ile ilgili en geniş katılımlı mutabakat sağlandıktan sonra bu plan yürürlüğe konulacak ve yapılacak. Dünyanın her yerinde, medeni her ülkesinde, hukuk çerçevesinde e, yaşamını sürdüren her ülkesinde bu iş böyle yapılır zaten.
Ama
Yoksa bir belediye başkanı ne kendi aklına geldiği için ne de büyük patronun kendisine emrettiği için ben burayı böyle yapacağım, buraya ağaç dikeceğim, buranın kimliğini şöyle değiştireceğim, burayı kazacağım, buranın ihalesini yapacağım falan diye yapmaz zaten bu iş.
top
Bu işi nasıl yapacağı anayasada belirtilmiş.
ama Topbaş'ın açıklamasında bütün bunlar yok, sadece ihale tarihi var, değil mi?
Ne, neyin ihalesi yapacak? Neyin ihalesini yapacak? Yani sonuçta orada diyor ki yarım kalan alt geçitler. Şu anki alt geçitler e, bir imar planına uygun mu? Var mı buranın imar planı? Yok. Ha, şu anda neyin ihalesini? O ihale yaparak neyin parasını kime verecek? Bakın burada yani konu biraz açılıyor ama neyin parasını neye verecek derken E, şu alt geçit dediği yerin ihalesini verdiği insanlar telefonda birbirleriyle konuşuyor. Yani bir başka e, medya kuruluşunu satın almak için bize ihaleler gelecek. Oradan aldığımız paralarla işte bize emredilen e, basın kuruluşunu satın alacağız. Yani böyle ihaleler olur mu? Yani bu, bu Türkiye'ye yakışıyor mu? Yani az önce e, Soli Bey'in hani e, Türkiye'nin yüzüne her ne koşulda olursa olsun batıya dönmesinden bahsediyordu. Yani batıya dönsün, doğuya dönsün ama ne olursa olsun uygar bir devlet olmalı, uygar bir toplum olmalıyız. Daha da uygar olmalıyız. Bize yakışıyor mu uygar bir topluma? Yani bu kimin parasıyla bu ihaleyi yapacak? Yazık günah değil mi? Böyle keyfi uygulamalarla şehri yapboza dönüştürmek e, ve hukuku savunan, demokrasiyi savunan insanları öldürmek. Yani yakışıyor mu bir uygar devlete? Olur mu böyle bir şey?
Peki e, bu çizilen planlara çevre düzenlemesi açısından bakıldığı zaman ortaya ne çıkıyor? Orada zira e, bir kere bir A K M'yi bir konuşmak gerekiyor. Çünkü A K M'nin o planlarda korunduğu, aynı şekilde muhafaza edildiği görülüyor. E, kot farkını azaltacak şekilde basamaklandırma yapıldığı, ağaçların e, bol miktarda kullanıldığı görülüyor. Bu açıdan bakıldığı zaman nasıl bir plan bu?
Bakın e, şimdi e, bir defa evvel emirde bu bir plan değil. E, orası ile ilgili bir zihni sinir projesi. Yani zihni sinir projesi güzeldir, kötüdür filan, e, yani tartışmak bir yana, yani komiktir, yani İlban Ertem'i de burada analım yani. E, şimdi bu, e, onu e, şey yapalım, onu bir tarafa bırakalım. Şimdi bu projede yapılmak istenen ne? Taksim Meydanı, Taksim Cumhuriyet Meydanı bu ülkede yaşayan insanların sevinçlerini, mutluluklarını, örneğin işte yılbaşı kutlamalarını, şampiyonluk kutlamalarını, değil mi? Biz işte Dünya Kupası'nda üçüncü olduğumuzda ne yaptık? Milli takımı getirdik, o bütün futbolcuları takımı falan Taksim Meydanı'na dolaştırdık. Ee, orada e, Cumhuriyet bayramlarımızı kutluyoruz. Zaten adı Cumhuriyet Meydanı. Ee, öte yandan e, Türkiye'nin emek bayramlarını kutladığı yer, insanların üzüntülerini, hak arama taleplerini dile getirdikleri bir meydan. Meydanlar zaten bunun için vardır. Yoksa kavşak değildir orası. Yani böyle trafik e, akslarının ortasındaki bir yer diye bahsediyorsak kavşak denir oraya. Şimdi burası bir kavşak değil, burası bir meydan. Meydan niye vardır? Bir şehirde meydan niye vardır? İnsanlar orada buluşsun diye vardır. Başka bir amacı yoktur meydanın. Meydan, insanlar orada buluşsunlar ve e, orada mutluluklarını, coşkularını, üzüntülerini paylaşsınlar diye vardır meydanlar. Hani Kırkpınar'da söyler ya, iki yiğit çıktı meydana diye. Meydana yiğitler çıkar, meydana insanlar çıkar. Şimdi bu e, meydanın ötesine berisine olur olmaz hiçbir imar planında olmayan bir şekilde, hatta bununla ilgili hiçbir e, e, yani sonuçta bir ağaçlar falan dikeceklerini söylüyor. Betonun üzerine nasıl ağaç dikilir onu bilemiyorum. Görüntülerde öyle yapmışlar. Yani o plan değil onlar. Yani onlar bir animasyonlar. Yani çizgi filmlerde falan olan gibi bir şey e, bize gösterdikleri şeyler. Şimdi buraya e, işte A K M'nin önünde basamaklar yapacağız. Tarlabaşı Talimhane tarafına oraya küçük bir gezi parkı daha yapacağız falan gibi. E, bir takım komik, zavallı önerilerde bulunuyorlar. Bu önerilerin amacı bir yandan da meydanı meydan olmaktan çıkartmak, bölük pörçük hale getirmek. Yarın öbür gün önümüzde bir Mayıs var.
Taksim Meydanı'nın, Taksim Meydanı'nın bir Mayıs'ta emekçilerin kutlaması için e, kullanılması ve ne şekilde kullanacağına ilişkin bir önermesi var mı? Yani orayı insanlar nasıl orada toplanacaklar ve nasıl bir Mayıs'ı kutlayacaklar? İnsanlar orada nasıl bir araya gelecekler? Nasıl Cumhuriyet Bayramı'nı kutlanacaklar konusunda hiçbir önerme var mı? Çok güzel. Böyle içine ettikleri Taksim Meydanı'nın ötesine berisine böyle bir işte e, buraya böyle bir ağaçları buraya diktim, bir ağaçları buraya diktim. Gördüğünüz nasıl çayır çimen oldu falan diye böyle cahil insanları kandırmak bu yani e, bir e, doktor mimara yakışmaz. E, ve e, bunu e, böyle keyfi bir şekilde yapmak da E, uygar bir ülkenin anayasasına, uygar bir ülkenin imarla ilgili düzenlemelerine, koruma alanı olan Beyoğlu'na, koruma alanı olan Taksim Meydanı'na hiç yakışmaz.
Ee, bir de tabii zamanlaması da bunun aslına bakılırsa e, üzerine konuşulabilir bir şey. Çünkü Mart ayında bu işin ihale edileceğini söylüyor. Oysa yine aynı ayın sonunda belediye seçimleri var. Yani başkanlık seçimleri var. Belki bunun e, aradan çıkarılmak yerine belki yeni dönemde kim olacaksa e, yani yenilenmiş belediye yönetiminin karar vermesi ve uygulaması gereken bir şeydir belki olması gerekir.
Şimdi bu önermenin, bu proje diye e, ortaya çıkartılan e, o animasyonların e, bir defa e, Taksim'de müthiş bir e, çatışma yaşandı. Yani işte Başbakan çıktı, evdeki yüzde elli sokağa döktürmeyin dedi, benim polisim destan yazdı falan dedi. İşte bu Mehmet Ayvalıtaş'ın e, katillerinin e, katledilişinin mahkemesinde iki gün önce e, Kayseri'de Ali İsmail Korkmaz'ın e, katillerinin yargılandığı mahkemede, Ethem Sarısülük'ün katillerinin yargılandığı mahkemede görüyoruz o destan yazanların kimler olduğunu. E, dahası bir de böyle Türkiye başka türlü lağım patlaması gibi ortaya serilen yolsuzluklar, senin polisin benim polisim tartışmalarını da görüyoruz. E, ama bütün e, bu çatışmadan beslenmeye çalışan bir siyasi iktidar var Türkiye'de. Muhtemeldir ki otuz Mart yerel seçimleri öncesinde yeniden Türkiye'nin yaralarını kaşımak, yeniden çatışma ortamı yaratmak ve bu çatışmadan beslenmek üzere yerel seçimler öncesinde e, bu türde e, hukuk dışı, bu türde bilim dışı, bu türde akıl dışı projeleri gündeme getirmenin bir nedeni de bir varsayımda bulunuyorum. Çatışma kültüründen besleniyor oluşu, e, bu yurttaşların birbirine düşmesinden besleniyor oluşları olabilir. Yani bu bir komplo teorisi ama bugüne kadar yaşanan her şey e, bu e, komplo teorilerinin ne yazık ki doğruladı Türkiye'de.
E, bu arada e, Gezi ile ilgili üçüncü iddianame hazırlandı. yirmi altı kişinin yargılanması isteniyor burada ve mahkeme kabul ederse yargılama başlayacak. Siz yoksunuz. Daha önce yani e, yargılanması ihtimali olanlar arasındaydınız ama bu iddianamede isminiz geçmiyor ama arkadaşlarınız var. E, bu süreçte birlikte olduğunuz isimler var.
Bu iddianamenin içeriği hakkında bilgi sahibi misiniz?
Şimdi e, yani gelişmelerden bilgi sahibiyim de iddianamenin içeriği e, konusunda henüz e, ben ve e, arkadaşlarım ya da e, konuyu takip eden hukukçu arkadaşlarımız yeterli bilgiye sahip değiller. Şöyle ki e, biz e, işte e, bu soruşturmayı yürüten e, Cumhuriyet Savcısı tarafından e, iddianamenin hazırlanarak e, mahkemeye iletildiğini öğrendik ve mahkemeden, e, mahkeme kaleminden veya işte bu soruşturmayı e, yürüten E, savcılar ekibinden e, işte e, bir takım e, bilgiler alabildik. Şifahen aldığımız bilgiler bunlar. E, buna göre işte e, ben de dahil olmak üzere daha önce e, bu süreci e, verdikleri demeçlerle kamuoyunu bilgilendirerek, toplantılara katılarak falan e, bu süreci e, yönettiği e, iddia edilen e, sekiz kişi vardı. E, bunlardan altı kişi hakkında takipsizlik kararı verilmiş. E, E, bu sekiz kişiden ikisi de dahil olmak üzere e, elli kadar arkadaşımız sekiz Temmuz'da e, vali tarafından açılan Gezi Parkı'nı ziyaret etmek üzere Gezi Parkı'na giderken gözaltına almışlardı hukuk dışı bir şekilde. E, bu arkadaşlarımızın bir kısmı hakkında e, kovuşturmaya yer olmadığı karar verilmişti. Bir kısmı hakkında da e, tutuklanma istemi vardı ama e, yargıç e, bu tutuklama talebini uygun görmemişti. Şimdi bunlar hakkında
Bu olayı da hatırlayalım. Yani Mücella Yapıcı'nın da aralarında olduğu ve e, soyarak arama e, uygulamasının yapıldığı ve çok tartışılan olay.
evet. Evet, elli tane arkadaşımız e, gözaltına almıştı ve e, bu arkadaşlarımıza karşı, yani bunların hepsi e, Türkiye'nin e, emek meslek örgütlerinin, e, Tabipler Odası'nın, e, Mimarlar Odası'nın, Şehir Plancılar Odası'nın, Elektrik Mühendisleri Odası'nın, e, sendikaların e, ve diğer arkadaşlarımız da Türkiye'nin e, çeşitli alanlarda e, meslek sahibi veya işte e, bilinen, tanınan insanlar. Bu insanlara karşı orada e, gerçekten E, onur kırıcı bir takım muamelelerle karşılaştılar ama burada onuru kırılan arkadaşlarımız değil, e, e, onuru e, tartışması gereken bu uygulamaları yapanlar ve yapılması talimatını verenler olmalı. E, bu elli arkadaşımız gözaltına alınmıştı. dört gün gözaltında kaldılar. İçeride bahsettiğimiz sıkıntılara e, maruz kaldılar ve e, bir kısmı e, dört günün sonunda savcılık tarafından, bir kısmı da mahkeme tarafından E, serbest bırakılmıştı. Şimdi bu arkadaşlarımızı ve bunlara eklemlenen başka arkadaşlarımızı şu anda bilemiyoruz. Yani yirmi altı kişiyi kapsayan bir iddianame e, ceza mahkemesine teslim edildi. Bunun e, işte teslim edildiği tarihten itibaren on beş gün içerisinde yargıcın iddianameyi e, kabul etme ya da savcılığa iade etmesi gibi bir e, süreç varmış. Yani ben çok e, bildiğim bir konu değil, avukat arkadaşlarımızın aktardığı kadarıyla. E, işte iddianameyi gördüğümüz zaman e, biraz daha netleşecek. E, burada e, Yani bir kişi dahi olsa e, biz yalnız bu dava nedeniyle yargılanacak, yargılanması muhtemel arkadaşlarımızın değil e, ama onlardan da daha fazla özellikle e, bu ülkede hukuka, demokrasiye, özgürlüklere e, sahip çıktığı için e, soruşturmalara tabi tutulan e, tüm arkadaşlarımızın, e, bu konuda yaralananların, e, katledilen arkadaşlarımızın hepsinin e, hesabını e, sormak için Taksim Dayanışması'nın bütün bileşenleri e, ortaya bir irade koymuşlardır. E, bu iradenin de sonuna kadar e, takipçisi olacağız.
Cem Tüzün, çok teşekkür ederim gelip anlattığınız için. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.